Evet, ben söyleyeyim, Euronews kanalı e, soruyor, onu alıntılayarak bir tweet atıyor Kemal Kılıçdaroğlu. İlk İngilizce tweet diyebilirim adaylığından beri. What will happen to Turkey's E U migrant deal if the opposition wins the election? Yani Euronews diyor ki e, eğer e, seçimi e, muhalefet kazanırsa Türkiye Avrupa Birliği arasındaki göçmen anlaşması e, müza- şeyi ne olacak?
Ne olacak?
Göçmen anlaşması ne yapacaksınız? O da diyor ki
Onların da derdi o tabii.
Tabii.
İşte buyurun.
evet Kemal
Bir son dakika gelişmesi olarak duyuruyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu e, İngilizce tweet attı bu kez.
Evet, Kemal Kılıçdaroğlu da Türkiye'nin mültecileri An-, e, Ankara'yla, e, Avrupa arasındaki göçmen anlaşmasına yaklaşımını İngilizce olarak söylüyor. I've been very clear about this issue from the beginning. Başından beri bu konuda çok net. Önce Türkiye diyor. Türkiye bayrağını koyuyor.
Ha, Turkey first diyor.
Yani evet, önce Türkiye demesi tabii ki Türkiye'nin haklarını koruyacağı bu göçmen anlaşmasında, e, özellikle taraflar birbirlerini çok suçladılar. Siz göçmenleri,
Tweet'i getirelim arkadaşlar. Beni alın, bu önemli çünkü. Bu önemli.
siz göçmen işte orada tutun diye.
Hı hı. Çünkü bu şu anda e, çok net bir ilandır Avrupa Birliği'ne karşı. Avrupa Birliği'ne karşı göçmen sığınmacı politikası konusunda Kemal Kılıçdaroğlu e, özgüvenli ve cesur bir şekilde diyor ki
İkircikli bir cevap da değil.
evet ben başından beri bu konuda
Ne?
Net yani.
netim kardeşim diyor.
Ne?
Yani kardeşim yok tabii orada da. Onu da biz ben ekliyorum.
Ö- ö- önce Türkiye.
Evet, yani Euronews'ta çıkan bir haber ki üstelik bakın on üç saat önce atılmış bu Euronews'un mesajı.
Evet.
Dolayısıyla on üç saat önce çıkmış bir haberle ilgili bir tavır ortaya koymayı ihmal etmiyor Kemal Kılıçdaroğlu. Orada Euronews'un tweetinde diyor ki what will happen to Turkey's E U migrant deal if the opposition wins the election? Ee, işte ne olacak diyor, az önce Hilal Hanım söyledi. Eğer Avrupa Birliği'nin e, sığınmacı anlaşması eğer muhalefet kazanırsa e, ne olacak diyor.
Göçmenler çok tartışma konusu olmuş hatırlarsak.
Geri, geri kabul anlaşması.
Kemal Kılıçdaroğlu ben başından beri çok netim diyor. I have been very clear about this issue from the beginning.
Kapıları açtı biliyorsunuz. Diyelim Cumhurbaşkanı Erdoğan
Önce Türkiye.
Evet.
Hilal Hanım, e, bu meseleyi ben çok önemsedim.
salar
Haklı mıyım sizce?
çok, çok, çok önemli, çok önemli. Avrupa Birliği'ne çok net mesaj veriyor. Türkiye'deki göçmenlere çok net mesaj veriyor. Türkiye'nin tutumu çok merak ediliyor. Sadece Avrupa Birliği tarafından değil, işte t-, e, Türkiye'ye göçmenlerin geldiği güzergah tarafından da İran'dan, Afganistan tarafından çok merak ediliyor. Özellikle Ankara ile Brüksel arasında bir göçmen mutabakatı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan kapıları açmıştı. Hatırlayın, göçmenleri ben salarım demişti. Bir, e, or-, orasıyla yani Avrupa Birliği ile bir pazarlık dönmüştü aralarında. Yok böyle pazarlık var mı yok mu? Kaç milyon euro yardımlar doğru düzgün göçmenlere gitmiyor, kullanılmıyor, e, suçlamasını yöneltmişti Avrupa Birliği Türkiye'ye.
Hı hı.
E, Biz de bütün yükü biz kendimiz karşılıyoruz gibi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir çıkışta bulunmuştu. Haklı bir çıkıştı ama haksız uygulamalarla e, göçmenlerin Ankara ile Brüksel hattında sıkışmasına da yol açmıştı.
Peki.
Burada Kılıçdaroğlu o kadar net bir şekilde diyor ki ben Türkiye'nin haklarını koruyacak şekilde bütün göçmen anlaşmalarını, mutabakatını gözden geçireceğim.